Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba dostlarım. Bugün F M yirmi dört kariyerimizin ikinci videosuyla beraber karşınızdayım arkadaşlar. Bu tür videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Bir gün Ertaç sakatmış. Çok da umurumuzda, kalemizde Vedat var. Görüş hadi. Sözleşme bitince yeni sevgili düzenlemeyi alacağımı bilmemizi istiyorum. Yeni açıklamak istiyorum. Tabii ki de. Biz böyle bir kulübüz abi. Sözleşmeye bitmek üzere Belhanda gelecek. Ama abi az önce konuştuk zaten. Bir daha niye gösteriyorsun? Yılmaz Veli. Hadi sorsun lan. Yine sana vermesi gereken bir karar ama unutmayın. Bu gibi burada oynamaya devam etmek istediğini içerebilir. İyi hadi yeter o zaman. Editörüne başlayacağım şimdi senin. Belhanda'nın vermesi gereken bir karar var abi. Evet. Evet. Ben bu arada transfer yapma nasıl yapılıyor onu da izleyeceğim, izlemedim var ya. Ha, bunu alayım mı? Ee, bence alalım ya. Alak alak. İlk göz ağrısı başarımı açıldı. Eyvallah. Forma numarasına gerek yok. Ama şey yapacaktım hocam ben. Hese kim anasını? Abi ben adama... Bir dakika. Maç hazırlığı Ümraniye Spor. Bugün yine basın toplantısına katıl. Başla. Riyad Bey takıma kazandığım için çok mutluyum. Taraftarları nasıl? Umudumuz bu yönde. Bizim oyuncularımızdan beklentimiz de bu zaten. Kulübün ihtiyacı yolunda Riyad'ın sorumluluk alacağına olan güvenim tam. Sizce kadro Bayiç'i transferi olumlu karşılayacak mı? Kulüpteki herkes kadar heyecanlıdır sanıyorum. Bayiç gibi bir oyuncunun takıma katılmasından ötürü diğer oyuncular da mutlu olması gerekir. Tabii mutlu olacaksınız lan. Konyaspor'daydı bu adam. Konyaspor'da. Konyaspor hatta Fener'e bir gol atmıştı. Maç birbirine bitmişti. Fener o sene şampiyon olamamıştı. Galatasaray yendi tabii ki de. Riyad Bayiç'i kulübünüze transfer olmasıyla ilgili birlikte oynattığınız futbol tarzını... Hayır. Biz yani hayır. Ancak eminim ki Riyad bizim oyuncular kısa zamanda alışacaktır. Evet abi. Riyad Bayiç ile bir yaş grubunun maalesef oyuncular arasında bir kuşak farkının olduğunu düşünüyorum. Herkes birbirine bir şeyler öğreteceği. Herkes birbirine bir şey öğretir abi zaten. Hastayım oldu arkadaşlar. Vallahi konuşamıyorum. Bu, bugün üçüncü videom bu. O yüzden hep bütün videolarda hasta olacağım.
Yani şimdi Messi Gavi'ye tabii öğretecek bir şeyler. Öyle bir şey öğretmezse Messi'nin ayıbı olur. Şimdi ne diyor? Riyad Bajić ve Şerif arasında gerçekleşmesi kaçınılmaz olan forma savaşıyla başı. İkisi de mükemmel oyuncular. Kim daha iyi oynarsa o tabii ki de oynayacak abi. Ya belki çift forvete döneriz. Önceden nasıl oynayabilecek en iyi şekilde. Başarılı olacak yeteneğe sahip ve bize çabucak uyum sağlayabilecek şüphem yok. Onun neleri yapabildiğini biliyoruz. Tabii ki de biliyoruz. Alışma süreci ne kadar çabuk olacak? Adana Demirspor'daki oyuncular arasında hali hazırda arkadaş olduğu birileri var mı? Ona yardımcı olabilecek bir, birkaç arkadaşı var ama buraya çabucak uyum sağladığından emin olacağız. Yani emin oluruz yani. Bu türden bir transferin Adana Demirspor uzun vadeli kulüp vizyonuna ulaşması yardımcı. Bence çok olmaz ama bilmiyorum. Özeti devam et. Soğuk tavırlı. Yok be hocam, soğuk tavırlı değil de. Neyse. Ümraniye Spor. Biz Ümraniye ile hazırlık mı yapıyoruz? Normal maç mı? Ha, yok, hazırlık maçı değil. Takip edecek başlıklar ve kişiler. Ee, bir şey söyleyeyim mi? Oğulcan Çağlayan da iyi lan aslında. Galatasaray'la sözleşmesi varmış. Ee, şimdi Oğulcan'ı aslında almayalım ya, almayalım. Ama bak bir Alparslan'a bakabiliriz. Alparslan kaç yaşında? yirmi dokuz yaşında. Ama bizde stoper var ya. Vallahi var. Uğurcan sezon öncesi hazırlıkları kaçırdığı için sıkıntılı. Uğurcan, Uğurcan da var ya, Trabzon'un iyi kalecilerinden ha. Ne olmuş? Ndiaye ne oldu sana? Dört gün sakatlanmış. Tüh. Ee, şimdi takım seçimi diyelim. Kadro seçim önerisi diyeyim. Sadece önerilen bakayım. Emre Buendia'yı Ertaç tamam. Ertaç sakat değil mi ama? Değilmiş demek ki. Analizlerde ne var hocam? Tamam, böyle bir şeyler söylüyor. Takımı rakibi sonuçta topla buluşma oranı, sillik oynayan oyuncu ne lan? Neyse boş ver. Takımı bildir. Maça git. Takımlar ısınıyor. Ümraniye. Bu da mı hazırlık maçı oğlum ya? O kadar şey yaptık bir de ya. Bu niye hazırlık maçı ya da ne zaman hazırlık maçları bitecek? Bir dakika. Şu, şu şey yapalım. Kritik anlar diyeyim. Heh. Şunu biraz da kısayım. Tamam.
Ay ay. Bu arada Kevin Rodriguez gol attı arkadaşlar. Sesi ayarlıyordum. Dakika ikide gol attı. İnanılmaz Rodriguez. Bu usta işiyle topu ağlara yolladı. Gördüğüm kadarıyla ceza sahası dışından attı. Galiba. Henry Onyekuru atmış. Rodriguez. Oy. Helal lan sana. Adam çok iyi atmış golü vallahi. Helal olsun. Belhanda. Belhanda açtı ortayı. Bayiç top, topa vuramadı ama şunu biraz arttırayım abi. Bu ne? Adamlar çok yavaş. Aa, penaltı verdi. Hakem penaltı verdi. Kim vuruyor? Aa, ben duran toplar ayarlanıyor muydu? Ona bakmadım. Belhanda. Belhanda. Younes Belhanda. dört dakikada iki gol atıyoruz. altı dakika pardon. altı dakikada iki gol. Mis. Orkun. Bayiç'te kalmadı o top ya. Bayiç gol atacak inanıyorum. Onyekuru aç arayı abi ya. Onyekuru ne yapıyorsun gülüm ya? Gülün dikeni çok olur yalnız. Mustafa. Fatih. Fatih. Onyekuru aferin lan. Belhanda. Bayiç. Yusuf'a at. Yusuf. Bayiç'e at. Yusuf ne yapıyorsun Yusuf? Onur Onur'a attı. Batuhan Serkan'a attı. Serkan Onur'a atmadı. Oradan adam atladı. Top tacı attık ama Geraldo, Geraldo açtı ortayı. Onur Ayık vurdu top. Üst ağlarda. Onur Ayık harbiden güzel bir vuruş yaptı arkadaşlar orada ama üst ağlara gitti top. Belhanda aç ortayı yavrum. Orkun'da kaldı ya. Güzel orta açsana be dostum. Orkun yükseliyor ve topu alıyor. Uzun oynadı. Ama orada kimse yok abi. Uzun niye oynadın? Orkun. Semih. Badu. Emre. Bayiç. Emre. Emre. Emre Akbaba. Emre Akbaba. Rakibimiz çok kolay. Easy peasy lemon squeezy. Burada Bayiç. Bayiç çok bir şey yapmadı aslında. Bu pası da versin bence. Emre Akbaba yapıyor her şeyi. İsmail. Emre. Ndiaye. Ndiaye. Emre vur. Penaltı. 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 Belhanda niye vuruyor abi? Bayiç niye vurmuyor ya? Bunu ayarlamadım mı? Belhanda. Belhanda ve gol. dört sıfır. Ümraniye ne oluyor? Ümraniye ne oluyor? Ümraniye'ye ne oluyor?
Oo, oy, Ertaç. Top direğe çarptı, direğe. Ertaç tutmadı. Ertaç tuttu lan. İsabetli şut yok. Nasıl benim Ertaç yedi puan alıyor? Simontelli yani Belhanda sekiz nokta iki ile niye? Bayiç. Sol kanada güzel. Onyekuru. Emre. Bayiç. Belhanda. O da Bayiç'e faul yaptı. Yusuf. Yusuf atar onu. Yusuf direğe takıldı be. Sol ayağıyla trivela vurdu. Nasıl köşe vuruşu lan? Kaleci tutmadı ki onu. Direğe çarptı. Mustafa. Emre Akbaba Allah için yani niye bekledin? Direkt topa dalsaydın ya, taca çıkar, çıkardı topu ya. İlk yarı bitti neyse. Gösterdiği performanstan muhteşem bir ilk yarı olduğunu. Evet, muhteşem dedim ben. Muhteşem. Adamların da oyuncu değişikliği oldu. Biz de değiştiririz ya illa. Adamların bir tane isabet şutu var. Bizde dokuz tane. İyi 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 iyi. Onyekuru. Son anda iyi kontrol etti ha. Akbaba. Güzel pas at Akbaba. Bayiç asist yaptı, inşallah bir gol de atar ya. Batabala, Batabala vurdu ve top ağlarımızda. Batabala skoru dört bir yapıyor. Ümraniye Spor ilk golünü Batabala ile atıyor arkadaşlar. Durdur oyunu. Bayiç. N D I'ye girsin. Ali, ha tamam pardon. Onyekuru yerine Ali Yavuz. Belhanda yerine Belhanda yerine Bünyamin girsin hadi. Bünyamin. Bünyamin, Bünyamin, Bünyamin. Akitola burada oynuyordu ya galiba. O yüzden oraya aldım. Mustafa Kapı girsin. Kevin Rodriguez yerine de kim girsin, kim girsin? Bu da kalsın. Kevin Rodriguez de kalsın. Tamam. Semih. Rodriguez. Henry. Bravo Onyekuru. Bayiç. Bayiç. O nasıl pas Bayiç? Kötü pas. Rodriguez çok iyi kontrol ettim be. Smile. Smile. Bayiç. Bayiç. Riyad Bayiç. Riyad Bayiç. O nasıl bir gol? Oy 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 oy. Oh la la. Oğlum Belhanda pas verdi. Bu da gelişine sol ayağıyla. Of. Tam köşeye gitmemiş ama köşeye baya yakın. Evet. Değişiklikleri yap.
Ertaç Rodriguez'e. Rodriguez verdi Ali. Ali verdi Deli. Simon Deli. Ali. Ali Bünyamin'e kötü pas. Ali o ne? Ali Yavuz Kol. Bir dönem Galatasaray'da da oynuyordu. Bertalep. Fe- Fatih. Fatih. Fatih vurdu. Ertaç sen kalede ne yapıyorsun dostum? Ümraniye ikinci golünü attı. Kaç isabetli şut? dört isabetli şut, ikisini yedi. Rakip takımda on isabetli şut var, attık. beşini yedi kalecisi, beşini tuttu. Yazıklar olsun Ertaç. Vedat daha iyi oynuyor ya. Ali Yavuz koş. Ali Yavuz koş. Gulümaç. Geraldo. Geraldo. Popov. Şu Popov'la Geraldo da iyi ya. Popov. Fatih üstüne atladı. Hocam ne penaltısı hocam. Hocam ne penaltısı. Vuracak ve gol. Maç beş üç oluyor. Yapacak bir şey yok. Vedat neredesin Vedat? Vedat niye yok Vedat? Neyse Vedat yokmuş. Bizim bu adamı çıkarmamız lazım. Çok yorulmuş. Body'nin daha iyi de çıkarmamız lazım. Tamam. Bu, bu kadar yeter. Mustafa. Akitola sakatlanmış. Akitola niye sakatlandı anasını? Ertaç'a döndü. Deli. Rodriguez. Ndiaye. İsmail. Deli. Oyun dursun da dışı değişiklik olsun, hadi adamlar öldü bitti anasını satayım. Heh. Değişiklik yapıldı mı? Yapılmadı değil mi ya? Vay eyyamcı hakem. Denizhan. Denizhan. Simon Deli dokundu. Denizhan bir daha. Bertalap. Bertalap. Popov. Popov o da bizden biri aldı topu ileriye doğru dikti. Popov. Popov'a baskı yapsanız abi. Oy çok iyi pas. Ertaç bir golü de tut Ertaç. Ertaç bir golü de tut Ertaç. Bu da Popov. Popov değil. Şurada adamlar Mustafa çok iyi pas verdi gelişi diye. Güzel kontrol etti. Köşeye bak hadi bunu tutamayabilirsin ama Ertaç. Altı şutun dördünü yemişsin abi ya. Böyle olmaz vallahi. Ah ah. Neyse.
Harika. Sinir parmakla işaret et abi. Aferin yani iyi oynadılar. Ama ikinci yarı batırdılar. Vallahi batırdılar. İki hafta mı? Mahmut yani Mahmut oynatmıyor zaten biz. O yüzden. Ha, sosyal medyaya bakalım bir. Semih bu hazırlık maçını ilk on birde oynamasını savunabilecek mi? Krasic ilk on bir başlasın maçı izleyebilirim belki. Yoksa yapacak da önemli işlerim var. Allah Allah. Agitola'ya sakatlık vurdu. Gökhan Karaaslan niye Galatasaray'a gitmiş anasını satayım. Abi bu neden? Bu da mı hazırlık ya? Abi niye da hazırlık maçı yapıyorsunuz o kadar ya? Menajerleri Bülent Uygun'muş. Bunu bir tane transfer yapmışlar. Hmm. Maçı acaba atlayabiliyor muyuz? Bir o gün gelsin. F K Türkiye milli takımı oynama ihtimaline sıcak bakıyor. Bak aslanım bak. Takımı bildir. Maça git. Maça maçta şey de yapamıyoruz ya. Evet, sakin oynayın. Sonuç gelecek zaten dostlar. Neyse. Bu maçı da direkt oynatacağız mecbur. Belhanda, Semih. Giresun'un stadı güzelmiş ha. Badu. Henry. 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 Kaleci Emre Akbaba. Ne yapıyorsun? Boş kale. Emre Akbaba boş kaleye dışarı vurdu kafayı ya. Of Emre Akbaba of. Ne olacak senin bu halin? İkinci yarıda orta sahayı falan değiştirmemiz lazım bizim. Çünkü çok yoruldular. Bir önceki maçta değişiklik olmadı ya onlar için. Faruk. Faruk. Bu sporda da kimse gelmemiş. Ay Giresun'a maçla kimse gelmemiş. Emre tut onu Emre. Çektak. Faruk. Anıl. Erol. Mert. Oğlum Giresun'a bak lan sen. Erol. Tolga. Tol Talha'ymış lan, ne Tolga'sı? Furkan. Talha. Talha. Talha ne yaptı Talha? Talha ne yaptı öyle? Talha ne yaptın baba? Şuna baksana. Oo.
Kim olduğunuzu gösterin onlara. Oğlum Talha ne gol attı lan öyle. Helal olsun Talha'ya. Bayiç. Yusuf. Yusuf. Badu. Emre. Bayiç. Bayiç vurdu ve gol. Riyad Bayiç. Riyad Bayiç. Golü izlemeye gerek yok. Zaten izledik. Helal olsun Bayiç. Kadir. Furkan. Furkan. Tut onu İsmail, bravo. Smile. Belhanda. Belhanda. İsmail. Belhanda. Badu. Emre. Emre Rodriguez. Kanada geçsenize. Henry. Vur ve gol. La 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 la. Ne diyorum ben ya? Bravo Onyekuru lan. Aferin lan sana. Şunlar bir de hazırlık maçı olmasa ne güzel olacak. Ligde of. Ligde İnşallah bize koymazlar. İnşallah yani. İlk yarı bitse önce değişikliği yapacak. Çünkü baksana adamlarım ölmüş, bitmiş. Ayol. Göster penaltısından işte bu kaleye baba e, paslaşma konusu çok iyiyiz yani. Sorumlu. Yetki ver. Ee, yok ya. Yetki vermeyeyim. Taktikler. Smile çıkıyorsun smile. Manev giriyor. Simon Deli yerine bu giriyor. Rodriguez yerine bu girecek. Çünkü adamlarımız çok yoruldu harbiden. Tam bu girecek abi. Tam on beş. Abi bu niye olmuyor? Heh. Abdurrahman Dursun girsin. Tamam. N D I yerine Yusuf Erdoğan burada oynamıyor ki ya. Tolga Tolga girdi. Tamam. Buraya şeyi alalım. Mustafa'yı. Yusuf da yorulmuş. Yusuf yerine de şeyi alalım. Yusuf Erdoğan'ı. Sonra birazdan da diğer değişiklikleri de yaparız. Bravo. Çalmayın lan onu. Manev. Size sesi çok gelmiyordu büyük ihtimalle. Neyse. Manev. Rossori. Rosso olmuş pardon. Tolga Mustafa. Onyekuru. Bayiç. Riyad Bayiç. Kaleci güzel tuttu ya. Kaleci bravo. Giresun fena oynamıyor bu arada. Vallahi. Belhanda. Onyekuru. Aç yakına pas at. Belhanda. Vur. Ah be.
Adamların kalecisi harbiden iyi ya. Bir de bizim Ertaç'a bak, çöp. Belhanda açtı. Ve gol! Kadim Joser Rasaul. Belhanda'nın asistinde topa çok güzel yükseldi arkadaşlar topa. Vurdu kafayı ve köşeden girdi. Erkan bu topu tutamadı. Erkan burada iyi oynuyor ha. Erkan'ı transfer edebiliriz bence. Buradan bakabiliriz. Kaç yaşında bu adam? yirmi beş yaşındaymış. Oyuncuyu bir gözle ya. Gözle oyuncuyu gözle. Çektak. Kadir Kadir gol attı. Ama yani ben bu Ertaç'tan sıkıldım. Ertaç ne yapıyorsun? Benim anlamadım abi. Rahim orada niye vuramadı? O da kafa topuna niye çıkamadı ki? Değişiklik yapmamız lazım hocam. Onyekuru çık çabuk. Belhanda çık çabuk. Bayiç. Gulbrandsen mi girsi? Gulbrandsen aslında bizde forvet de varmış. Bir şey olmaz, taraftar uy uy çekiyor. Hey hey. Onyekuru at. Tamam. Onyekuru aç. Mustafa. Tolga. Mustafa Kapı ve gol. Mustafa Kapı. Tolga topa vuramadı. Mustafa Kapı'nın önüne kaldı. Top direkten ağlara gitti arkadaşlar. Bu da Mustafa geri niye Onyekuru attı onu ben de anlamadım. Tolga burada çok bekledi. Mustafa gelişine vurdu. Top direkten ağlara girdi. Evet, değişiklikler yapılsın. Adamlarımız öldü çünkü. Saviçen. Neyse o top kalecimizde ama Abdurrahim aldı. Savicevic. Şahin. Şahin. Açtı Şahin. Muhammed Çakıroğlu gene gol attı. Yok, Muhammed ilk golünü attı ama yok, Ertaç buna bir şey yapamaz da kaleci Ertaç yani orada dümdüz bekledi. Bizim kaleci değiştirmemiz lazım. Rakibin kalecisini beğendim ben. Bu Erkan'a ben bir istek istek şeyler yapacağım. Ama bir sonraki videoda yapacağım. Bu videoyu bir süre kapatacağım. Mustafa, Bünyamin, Ali Yavuz, Gulbrandsen orada anı kesti. Bünyamin at Gulbrandsen'e. Bünyamin neler yapıyorsun Bünyamin? Ah be. Bünyamin çok iyi vurdu ama kaleci bunu da tuttu. Gulbrandsen. Gulbrandsen zamanı geçiriyor. Taktik ayarlamıştım. Gulbrandsen açtı. Erkan'a gitti top. Ve maç bitecek şimdi arkadaşlar. Ve maç bitti.
Kalecileri çok iyi oynadı. Vallahi helal olsun. Harika performans gösterdiniz kaleci hariç. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.